Nasıl yapıyoruz bunu? Ha şey 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 şeklinde. Ha tamam. Maç bitince bakalım, evet.
Ya yok ben bunu oynamam ya. Ya hayır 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 ya vallahi ya. Ya oynamayacağım ya.
Hazal yeter.
Seni öldürmem lazım. Çok özür dilerim Umut. <laughs> Çok özür dilerim. Çok tek kalmıştın. Umarım ventten çıktığımı görmemiştir.
Yeter.
Ben sıçtım ya.
Merhaba.
Bilerek mi yapıyorsun Umut abi?
Merhaba.
Bilerek mi yapıyorsun?
Evet, bence artık bilerek oluyor bu.
Bunu isterek yapıyor bence artık.
Gerçekten.
Ama eğlenceli bir konsept oldu.
Security ve reaktörün arasındaki koridorda buldum. Yeşil konuşuyor bu arada.
Hemen dur bakalım.
Var.
Dur dur.
Umut abi bir saldın artık ya.
Dur.
Kafeteryadan oraya doğru giderken Hazal ve kimi gördüm?
Evet. Beni gördün.
Emre'yi gördüm. Arka arkaya Koşuyorlardı, konuşamadım.
Hazal'ın chat'e gidelim.
Koşuyorlardı.
Nerede buldun anlamadım.
O taraftan geliyorlardı. Reaktör ve security'nin arasında buldum ve siz ikiniz oradan geliyorsanız mantıken bu adamı görmeniz gerekiyordu.
Ben Upper Engine'deydim.
Evet.
Upper Engine'de görev yaptım. Reaktörle bir ilgim yok. Oradan da Medbay'e geçtim görevimi yapmak için. Reaktöre hiç gitmedim.
O koridorda buldum ben.
Ben self olduğunu da düşünüyorum çünkü ben oradan geçtiğimde ben orada takip ettim. Hiçbir şey yoktu. Çünkü ben Hazal ablayı görüp aşağı baktım, yukarı baktım. Çünkü o Upper Engine'in en üstündeydi niyeyse. Yani oradan gidiyordu en azından. Baktım kimse ölü yoktu. Sonra ben de devam ettim arkasından. Çünkü ben zaten oraya gidiyordum. Sonra sen gittin işte kill var. O yüzden self olduğunu düşünüyorum.
Rapor. Bir anda mı respawnlandı bu kill Efe'cim? Niye üstüme oynuyorsun?
Arkadaşlar benim şöyle bir infom var. Nexora ile ben elektrik odasındaydık. Benim bir saniyede yaptığım, yani bir saniyelik iki saniyelik görevi Nexora 15 saniye orada dikildi, 10 saniye. Ondan sonra ben de ondan bayağı şüphelendim. O yüzden size dikkat edin.
Sen niye şu an sen niye şu an onun beceremediği bir şeyi zorbalıyorsun çocuğu?
Hayır, becermelik bir şey değil. Bir tane tik oynatıyorsun.
Çok, çok kötü bir insansın sen.
Hayır. Hayır, bir tane tik oynatmalık bir şey. 10 saniye orada bekledi yani. Biraz şüpheli.
Belki AFK kalmıştır.
Hazal sen niye tüm böyle şeylerin üstüne oynuyorsun peki?
Ha, yayın chatinde bir şey mi soruyordun? Okey.
Ha.
Ben oyumu Hazal'dan yana kullanıyorum.
Bak çocuk da diyor oğlum yani bir saniyelik bir şey yok.
Ben oyum Efe'den yana kullanıyorum. Çünkü orada gerçekten bir şey yoktu Efe. Self gibi geliyor bana da.
Benim üzerime çekebileceğin hiçbir şekilde ne derler dikkat yok. Çünkü ikiniz o taraftan çıkıyordunuz ve ben açıkçası verdiğiniz infoların hiçbirine güvenmedim.
Evet.
Skip değilim arkadaşlar. İlk elden atmayın bence.
Ben düşünmüyorum Efe.
Bence de daha var.
Aşırı yolladın yani.
Ama şimdi dersek.
Merhabalar yayınlar, hoş geldin Erdem.
Kim
İkisinden biri katil bu arada.
Yusuf'un sesinde bir mahcubiyet, bir suçluluk var. Kesin Yusuf imposter. Abi ben imposter. Ben neden bana vermesin? Ben hiç hoşlanmıyorum ya. Hiç hoşlanmıyorum. Rahat bırakın beni. Lan kapı kapandı yüzüme.
Maestro, Nuri, ikiniz de çektim, mikrofonlarınız kapalı kalsın.
Tamam.
Bak Sinem, hayvanımı seveceğim. Lan sevemiyorum. Lan niye sevemiyorum ben hayvanımı?
Morlu değil mi? Dur bakalım Hazal'ın çiçeğe gidelim. Yayına gidelim.
Yapmış bulunalım bunu da. Lan kapıları kapatmayın üstüme artık. Yeter be, bıktım. Ben ya Umut bir şey diyeyim mi? Çok özür dilerim, isteyerek olmadı.
Bak
<laughs> Abla oda kodu nerede yazıyor? Among Us odası. Oyun bitsin ben yazacağım kodu. Attığım sunucunun chatinde zaten var. Ve chatte konuşmaya çalışmaktan şey yapamıyorum. Ben dünyanın en reaktör mü?
Kill alamıyor mu şu an? Orada ben oyunu pek bilmiyorum. İlk defa oynuyorum şu an.
Ben dünyanın en kötü imposterıyım ya. Yok abi bu oyun eşek bak nasıl gelip bakıyor bana. Download'u biraz daha sürdü sürdü yaptım tamam. Bu kadar bir arada da gezmeyin be kardeşim. Ya bu çocuk beni niye takip ediyor? Hayır ya o ceset hayır. Hayır benim de kill almam lazım.
Ben kill alamıyorum. Hazal abla izleyiciler gelebiliyor mu? Tabii ki gelebiliyor.
Oo.
Tabii ki. Geçtin mi eve sen Adem?
Şimdi
Şimdi hemen info verebilir miyim?
tamam.
Nexora'nın Vent'ten çıkışını gördüm. Direkt şeyde, security'de çıktı.
Hadi bakalım.
Sabotaj vardı o sıra basamadım. Sonra yanımdan aşağı doğru gitti.
Tamam. Evet ben de Nexora'dan şüpheleniyordum.
Yakalıyorum da öylesine sordum.
Attı bize.
Gelirsen beklerim bu arada. Ne kadar kalabalık o kadar iyi.
Kabul.
Abla download 10 saniye bu arada.
Olarak da Hazal abla Muhammed'le
10 saniye bekle fake görev yaparken tamam.
Electrical'daydı. Sonra ben çıktım orada köşede bekledim. Dedim bunun ikisinden biri öldürür herhalde. Sonra Hazal abla çıktı. Sonra dedim ki bir şey olmadı. Sonra beraber gittik sağa doğru. Neresi? Sonra doğru. Sonra o geri döndü. Geri yukarı gitti Electrical'a. Ben gitmedim. Orada bir durdum storage'de. Beni biri görmüştü sanki ama bilmiyorum. Neyse.
Ben gördüm sanırım seni.
Sonra geri geldim. Heh. Sonra geri döndüm. Electrical'a baktım. Hazal abla yoktu. Muhammed de ölmüştü.
Ben
O yüzden ben Hazal abla olduğunu düşünüyorum.
Ben elektrikten ilk başta gittim. Efe görev yapıyordu. Download görevi yapıyordu. Sonrasında ben orada işte ışığımı kaldırdım. Bir şey ismini bilmiyorum tam. Onu yaptım. Çıktım. Download görevim hatta vardı hatta. Efe bana bir şey yapmasın diye bekledim onu. O gitti. Ben geri gittim. Download görevimi yaptım. Çıktım elektrikten, storage'dan gittim. Communication'a gittim. Benim elektrikle bayağıdır ilgim yok. Bunu da Efe doğrulayabilir bence.
Yani doğrularım.
Hatırlıyorsam.
Communication'da gördüm ben seni en son emergency meeting yaptığımda.
Evet ben communication'dayım. Ben elektrikle bayağıdır yokum.
Ama oraya ışınlandın bir anda. Ben senin önünden geçtiğini hiç görmedim.
Oğlum ışınlanma yürüdüm lan. Vallahi yürüdüm.
Hiç görmedim diyebilirim.
Next sonra beni asın diyor.
Yakalandım ben, sen tek kaldın.
Nexora'yı bence zaten direkt asalım. Kendisi de kabul etti sanırım.
Evet.
Ya Nexora benim yüzümden mi
Ben de diğerinin
Evet.
assanıza beni diyorsun?
Hazal abla olduğunu düşünüyorum. Harbi.
Ya beceremiyorum.
Hazal'a da dikkat edelim. Ama olmayabilir ya bilmiyorum.
Bir kill bile almadım. Bir kill bile almadım. Benden nasıl şüpheleniyorsunuz? Bir kill bile almadım.
Tamam.
Hayır ablama vurman lazım. 3 dakika geçti. Ya yakalayamıyorum ki.
Abla.
Sürekli bir aradalar, sürekli şeyler. Ne yapıyoruz? Nexora'ya mı veriyoruz? Çarşı pazar karıştı. Karıştı. Ben geriliyorum abi. Hazal yine ekran Among Us haritası aç böyle görevlerinde yazdığı yalan söylerken iyi işe yarıyor. Haritayı açabiliyoruz burada zaten toplantı ekranında da. Ya abi gözlerinin önünde vuracağım ben şimdi birilerine. Ben istemiyorum impostor olmak. 35 saniyem varmış.
Hadi biz de şey yapalım. Hazal'ın yayına mı gidelim? Bence Hazal'ın yayına gidelim.
Yapamıyorum kart görevini şu an.
Zaten kazanamayacağız.
Bla bla bla. Yaptım.
Burayı izleyelim.
Abi hemen bana suç at zaten hep ben.
Öl lan. Bekle lan. Gel buraya Efe. <laughs> Ben gidiyorum. <laughs> Ben Efe'yi öldürecektim. Bir anda Sinem'e vurdum ya. Kötü oldu o biraz. <laughs> Patladım ya.
Öncelikle herkesin nerede olduğunu söyleyebilir miyim?
Biraz önce çok konuşuyor diye susturdular az önce.
Öncelikle herkes nerede? Nerede?
Ben Weapons'tayım.
Weapon'daydım.
O Germtring sen misin Faruk?
Kafeteryanın oradan ben de Medbay'e gidiyordum.
Evet.
Ha, niye değişmedin oğlum ismini?
Ben Hazal'dan daha da şüphelenmeye
Düşen.
Ben Hazal ablanın olduğuna eminim şu an.
başladım açıkçası.
Çünkü dur ilk önce Faruk abi senin yanından Hazal abla sonradan mı geçti yoksa sen mi sonradan geldin?
Hatırlamıyorum ki. Ben biraz Hazal'ı takip ettim. Sonra telefonum çaldı. Telefonla konuştum. O sıra Hazal'ı kaybettim. Ondan sonra Weapon'da gördüm.
<laughs>
<chuckles>
Peki
Tamam.
Hatta Oksijen'de telefonla konuşuyordum.
kill nerede? Kill Weapons,
Efe yanıma geldi o sıra.
Yok.
Kill Weapons yakınında mı?
Hayır, Matt Bey'de ama şöyle açıklayacağım. Şimdi bu çok absürt olabilir ama
Kill Medbay'de mi?
evet ben şey neydi lan? Kamera odasındaydım. Oradan sağdan Matt Bey'in ventinin oynadığını gördüm. İlk önce yukarı doğru çıktım, Matt Bey'e baktım. Kimse yoktu. İndim, Electrical'a baktım. Sonra en son zaten baktım kimse yoktu. Yeşili görmüştüm. O yüzden dedim ki yeşil değildir. Niyeyse Hazal abladan şüpheleniyorum. Çünkü eğer o yüzden herkesin yerini sordum.
Bu arada.
Vent'ten çıktıysa Weapons'e gitme olayı bayağı normal gibi duruyor.
Ben Faruk'u claimlerim bu arada. Faruk gerçekten bir ara AFK'ydı, kenara geçmiş.
Faruk ben de claimlerim. Faruk full benim peşimdeydi çünkü. Bu durumda Faruk'un da beni...
Ben Hazal'ı claimleyemiyorum.
Oğlum full
Kaybettim ya. Ben seni hayır bir ara ben seni kaybettim çünkü o sırada öldürmüş olabilirsin. Bilmiyorum o yüzden.
Nerede kaybettin?
sen sürekli dibimdeydin. Sen olmasan da Efe vardı benim yanımda zaten sürekli.
Bak ben adminden dur bir sen map'i açıyorum. Adminden navigation'a kadar mı Shields'a kadar mı ne Hazal'ı takip ettim. Navigation'da sonra geri buluştuk. Ondan sonra ben telefonum çaldı.
Yani Medbay'deki kill'i ben aldım.
Oksijende
Bu taraftayım.
Ben Hazal ablaya veriyorum.
Ben de
Bir şey diyeceğim. Öncelikle Kill Medbay'de değil, elektrikte. İkincisi Efe gözünün önünde kestim. Nasıl görmedin Sinem'i? Cidden dibinde kestim yani.
Ben Electrical'da
değildim
Sendin oğlum.
kesildi.
Hayır. Bak hatta ben navigasyondan beri seni takip ediyordum. Yeter dedim, umurumda değil. Herkesin gözü önünde keseceğim Efe'yi dedim. Sonra elektriğe geçtin. Sonra o sırada seni kesecekken elim çarptı. Sineme kaydı bıçak. <laughs> Yanındaydı bu arada. Nasıl görmedin?
Elektrikte elektriği açtı. Ben hemen geri çıktım elektrikten. Storage'a doğru gittim.
Bence Hazal Sinem'i susturmak için öldürdü.
Ben orada kesmişsin. Ki ben Hazal'ın olduğunu o kadar eminim ki diyor ki ben
Tüm başına gelecek şey geldi az önce.
<coughs> Hazal Hanım.
Umut abi daha oynamak istiyor mu?
Bir açıklamanız var mı?
Umut Bey, Açıklamam var. Vallahi elime <laughs> çok güzel çarptı vallahi ya. Bilerek olmadı.